Elimi tutan, beni yolda unutan sen olmalıydın. Hayata başlayan, yürürken yavaşlayan sen olmalıydın. Beni gören, saçımı ören, kalbime giren sen olmalıydın. Yarım kalan, uykuya dalan, nefes alan sen olmalıydın. Yürüdüğüm yolum, bahçede gülüm, ağzımda dilim sen olmalıydın. Dağda karım, yanımda yarim, yıkılan duvarım sen olmalıydın. Akşamın karanlığında, sabahın aydınlığında, saçımın dağınığında sen olmalıydın.